Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te Sumeru'da bulunan Billboard puzzle'ını nasıl çözebilirsiniz onu anlatacağım sizlere. Öncelikle isterseniz şöyle bir konumumu göstereyim. Ardından da gereksinimlerden bahsedeyim ve daha sonra da videoya başlayalım. Şimdi Sumeru City'ye geldik ve buradaki teleportumuzun hemen birazcık yukarısında böyle bir alan var. Ve bu alanda da investigate edebileceğimiz bir tane billboard bulunuyor. Bazılarında bu investigate butonu bulunmuyor. Bu gereksinimler de zaten tam olarak burada devreye giriyor. Bizim yapmamız gereken ilk şey, şöyle bir arşive girdikten sonra göstereyim. Travel Log kısmında Archon Quest sekmesine geldik ve burada bakın, Sumeru görevlerinin Chapter üç Act iki kısmına kadar bitirdiğinizde artık siz buradaki billboard'a investigate atabileceksiniz ve zaten ilk defa eğer ki gelip investigate atarsanız da burada bir diyalog başlayacak buradaki adventure ile beraber. Buradaki N P C ile de bir diyaloğa girip bir sinematik başladıysa eğer ki anlayın ki görev artık başlamış demek oluyor. Siz buradaki N P C ile de konuştuktan sonra ne olur ne olmaz buradaki billboard'la tekrardan etkileşime girerek investigate atın. Önlemimizi bu şekilde almış olalım ve daha sonra da şimdi gelin isterseniz ilk konumumuzla başlayalım. Şimdi aynı şekilde Sumeru City'deki bu teleport noktasına geldim ve buradan devam ettiğimde bakın aşağıda bir tane iskele bulunuyor. Bu iskeleden aşağı doğru atlayıp köprünün altına ilerlememiz gerekiyor bizim ve tam olarak bakın burada bir tane gizli kutu bulunuyor. Bu kutu normal mora veren kutulardan değil. Bakın bunu açtığınızda böyle bir tane not elde ediyorsunuz. Ve bu notta bize aslında bir sonraki gideceğimiz konum için birkaç tane ipucu veriyor. Biz tekrardan buradaki teleport noktasına ışınlanıp buradan devam edeceğiz şimdi. Şimdi buradaki pazara geldikten sonra bakın sol tarafta hemen bir tane çeşme bulunuyor ve bu çeşmenin hemen arkasında bir kutu daha bulunuyor. Bizim bu kutuyu aldığımızda da bir diğer notumuz inventörümüze eklenmiş olacak. Şimdi sıradaki notumuz için yine aynı şekilde Sumeru City'deki buradaki teleport noktasına ışınlandık ve tam olarak buradaki kütüphaneye doğru ilerleyeceğiz. Kütüphanenin içine geldikten sonra direkt olarak buradan aşağı atlayın ve burada gördüğünüz üzere bakın bir tane sandık bulunuyor. Bu sandığı açtığınızda da bir diğer notumuz bu şekilde yine inventörümüze eklenmiş olacak. Şimdi geldik sıradaki ve son notumuza. Bu not için de buradaki teleport noktasına ışınlanıp tam olarak bu noktadan sol tarafa dönerek aşağı doğru atlamanız gerekiyor ve burada bir tane gördüğünüz üzere bakın küçük gölet bulunuyor. Bu göletin ilerisinde burada otların arasında bir sandık daha var. Aynı şekilde bunu da açıyoruz ve sıradaki notu da bu şekilde almış oluyoruz. Şimdi bütün notları topladık. Ne yapacağız? Hemen bir M'ye bastık. Ardından buradaki teleport noktasına tekrardan ışınlandık. Ve hemen dümdüz bir şekilde yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Bu alana geldikten sonra da bizim yapmamız gereken şey öncelikle E S C'ye basıp time'a gelmek ve time'ı tam olarak şöyle saat on ikiye çekmek. Saati on ikiye çektikten sonra burada gördüğünüz üzere bir tane N P C'miz çıktı ve buradaki N P C ile gelip konuştuğumuzda da bu şekilde bir diyaloğa giriyoruz. Hemen ardından da N P C'mizle konuştuktan sonra da bu şekilde gördüğünüz üzere bir başarım ve V'si yokmuş. Sadece başarım oluyor musunuz? Ben bir an buradaki Sumeru Quest'leri de tamamlanıyor sanmıştım. Verdiği tek şey burada gördüğünüz bir adet başarımmış.
Evet, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.